Ben onun yerinde olsaydım üç saniyede bulurdum parayı. Rahatını bozamadı beyefendi.
Neyse ne. Sen bunları kafana takma şimdi. Tanıdın bildin kardeşini. Artık kime güveneceğini, kime güvenmeyeceğini biliyorsun.
Bana bak, başkasına vermiş olmasın parayı senin yerine.
Yok ya, olur mu öyle şey? Sen de kardeşine toz kondurmamak için bahaneler buluyorsun. Oğlum insanların gerçek yüzü menfaatleri söz konusu olunca çıkar ortaya. Anan, baban, kardeşin de olsa bu böyledir.
Hadi bakalım, yuvaya dönüş vakti geldi.
Hadi Allah kurtarsın.
Ulan ne tilkisin ha. Ayaküstü dolandırdın adamı.
Enayiliğine doymasın ayar. Bir de kendini akıllı zannediyor. Ulan hiç mi aklına gelmiyor? Koskoca heyet parayla rapor verir mi? Verse bu işler bize mi kalır? Akıl var, mantık var.
Ne oldu?
Yat zıbar lan Semih. Ne bakıyorsun?
Kenan, annemlere karşı seni müdafaa etmekten yoruldum artık. Ne olur beni anla. O kadar baskı altındayım ki dayanacak gücüm kalmadı. Kaç kere söz verdin bana. Yine durmadın, yine başını derde soktun. Çıktığında da böyle olacak biliyorum. Bizim sonumuz yok. Bunu iyice anladım. Ayrılmak zorundayız Kenan. Böylesi herkes için daha iyi olacak. Lütfen bana kızma. Sadece anlamaya ve unutmaya çalış.
Ee, iyi akşamlar. Ömer Bey'le görüşecektim ben.
Hangi Ömer?
Hasta bakıcı orada çalışıyor.
Bir dakika. Ömer! Ömer'e seslensene.
Hı. Ne var?
Senaryolar.
Kimmiş?
Ne bileyim biri işte.
Alo.
Alo. Yaman ben Yaman. Kenan'ın kardeşi.
Buyur.
Abim hapse girmiş, ne iş?
Ha, o işi olmadı be aslanım.
Nasıl olmadı ya?
Yani emir büyük yerden çıktı. Heyet kararıyla geri gönderdiler.
Hani ayarlanmıştı her şey?
Garanti iş yapıyoruz diyen olmadı abine. Ben yemi verdim, karşı taraf almadı. Ne yapalım, geçmiş olsun.
Peki para?
Yandı bitti, kül oldu.
Nasıl yandı bitti kül oldu lan?
Şş, yavaş gel. Onca telefon, aracı ayarlandı. Masraflara saydık.
Başlatma lan aracına. Ayaküstü adam mı dolandırıyorsun sen?
Hadi kardeşim hadi. Telefonda konuşturma insana bunları. Elimizden geleni yaptık. Olmadı. Çirkefliğin alemi yok.
Eğer bir yamuk varsa bırakmam peşini.
Ben olan biteni söyledim sana. Gerisi sana kalmış. Hadi benim işim gücüm var. Uğraştırma beni. Hayırlı geceler.
Hoş geldin.
Bizi biraz yalnız bırakır mısın avukat bey?
Tabii. Turşu satan yüzünü bile özlemişim ben.
Bana ayak yapma lan. Yemezler.
Ne?
Gerçek yüzünü zor zamanımda gördüm. Kalıbın adamı değilmişsin.
Delirdin mi lan sen? Ne diyorsun oğlum?
Kırk yılda bir senden bir şey istedim. Onu da yapmadın. Getirmedim parayı. Düştüm yine buraya.
Nasıl getirmedin? Getirdim ya. Ben o parayı bulmak için kaç kişiden borç aldım biliyor musun sen? Yetmedi, bana verilen şirket telefonunu bile sattım. Hatta daha dün buraya geldiğini öğrenince o herifi Ömer'i aradım. Hesabını sordum.
Bir sorun mu var? Yok, konuşuruz. Ulan geldi mi üst üste geliyor be. Allah kahretsin. Ketenpereye geldik iyi mi? Ayşe kazığından sonra bir de bu şimdi.
Ne oldu ki Ayşe'ye niye kızdın?
Bıraktı beni. Mektup yazmış. Anasını danasını bahane etmiş ama yalan. Kesin başka birini buldu.
Öyleyse Allah'a yakın sana uzak. Hayırlısı.
Gidene dur demem. Cehenneme kadar yolu var. Ama bana yapılan bu kalleşliği de unutmam. Elbet çıkacağım oğlum bir gün buradan. O zaman benimle uğraşanlardan tek tek hesap soracağım.
Ha iyi alt edersin. Daha özlemene fırsat kalmadan gelirsin yine buraya.
Sen merak etme. Bir daha yaşa basmam. Ama önce sen benim yerime git de o herifi güzelce bir benzet.
Hiç işim olmaz. O üçkağıtçıya inanmayacaktın. Salaklık sende.
Ulan paramızı kaptırdık lan herife. Git bas gırtlağını al geri.
Senin kabahatin. Bulaştırma beni ya.
Yaman. Adama cezasını vereceksin diyorum sana.
Kılımı bile kıpırdatmam, sana o kadar söylüyorum.